Ula Gundi, nasıl bir yatış tarzın var? Ula Gundi, Gundi bu ne la? Oğlum adam gibi yattı ya bu.
Ya abi köprü.
Bu arada arkadaşlar ayrıyetten de oyundayız. Ula Gundi, ula Gundi. Lan oğlum bu nasıl bir yatma tarzı lan?
Edepsiz ya. Abra geldik de abra kamera açısı bok ediyor. La Furkan haydi da ne köprü bacağı. Ha öyle tutacak onu. Aha. Oğlum Furkan kaptan aferin sana. Tıs, tıs diye sesler geliyor ya.